Sevgili arkadaşlar tekrar merhabalar. Şimdi bu videoda sade ve sadece medeni hukukla ilgili derlediğim sınavlardan, kurum sınavlarında çıkmış, sürekli öğrencilerin önüne gelmiş bilgileri tablo halinde buraya yükledim. Bakalım beğenecek misiniz? Bunlar yorum ve beğenilerinizle ifade bulacak aşağıda inşallah. Şimdi paylı mülkiyette paylaşım diyor. Durum ve yanında paylaşmaya engel mi? Mesela paylılık devam anlaşması paylı mülkiyette paylaşmaya engel bir durum mu? Evet. Sürekli özgüleme engel bir durum mu? Evet. Ama ben mikrofonumu açmışım. Pardon. Birazcık daha yanıma alayım. Bazen mikrofonu açmadan <laughs> konuşuyorum kendi kendime. Eğer uygunsuz bir zamanda paylı mülkiyetteki işte biri uygunsuz zamanda istiyorsa işte akrabasından, kız kardeşinden ya da abisinden, evet bu da paylaşmaya engel bir durum olarak önünüze çıkabilir. Şimdi burada şöyle ortaklıklar var. Bu ortaklıklarda el birliğiyle mülkiyet var mı yok mu onu irdeleyeceğiz. Aile hukukunda mal ortaklığında arkadaşlar el birliğiyle mülkiyet var. Eşlerin mallar üzerinde birlikte mülkiyeti var tabii ki burada. Adi ortaklıkta yine el birliğiyle mülkiyet var. Ortaklar arasında bu sefer geçerli. Miras ortaklığında el birliği mülkiyetimiz var. Mirasçılar arasında tereke üzerinde el birliği mülkiyeti vardır arkadaşlar. Bakın buna dikkat ediniz. Miras ortaklığında tereke üzerinde el birliği mülkiyeti. Limited ortaklıklarda el birliğiyle mülkiyet tabii ki yok. Tüzel kişiliği olan bir yapıdan bahsediyoruz. Bunlar hisse pay sahipliği vardır. El birliği yoktur diyeceğiz önünüze çıkarsa. Mal ortaklığında evlilikteki mal rejimlerinden biridir bu. El birliği mülkiyet vardır. Evet diyoruz. Şimdi gelelim. Eklenti konusu var. Birazcık böyle insanın kafasını kurcalayan bir konu değil mi bu da arkadaşlar? Şimdi malik aynı kişininse eklenti oluyor mu? Evet oluyor. Mesela traktör ve ona ait pullu nedir? Eklentidir. Ama kriterimiz diyelim ki şıkta malik farklı kişi ise eklenti olmuyor. Mesela örnek olarak neyi vermişiz? Komşunun sulama hortumu traktörde ise eklenti olarak saymıyorsunuz. Geçici kullanım, bu da eklenti olmuyor. Geçici verilen mesela bir masa saati demişim. Şimdi gelelim el birliği mülkiyet ile paylı mülkiyet karşılaştırmasına. Şöyle hepsini almak istiyorum. Şimdi burada özelliği, el birliği ve paylı mülkiyet. Mesela şimdi tanımda El birliği mülkiyetimiz ne? Miras ortaklığında mirasçılar hep birlikte malın tamamına sahiptir. Ama paylı mülkiyette her mirasçı malın belirli bir payına sahip. Bunda bir sorun yok. Mülkiyet payında el birliği belirli paylar yok arkadaşlar. Herkes tüm malın sahibi sayılıyor el birliği mülkiyette ama paylı da herkes payını zaten belirlemiş. Tasarruf hakkında el birliğine dokunacak olursak burada bireysel tasarruf asla mümkün değil. Ama paylı mülkiyette mirasçı kendi payı üzerinde serbestçe tasarruf edebilir. Paylaşım kararı el birliğinde oy birliği gerekirken paylı mülkiyette çoğunluk karar verecek. Mesela örneğin bir satış kararı alırken. Devredilebilirlik var mı? El birliği mülkiyette bireysel pay devri kesinlikle mümkün değil arkadaşlar. Ama paylı mülkiyette kendi payını üçüncü kişiye ne yapabiliyorsun? Devredebiliyorsun. Dönüştürme olanakları önünüze gelirse mirasçılardan biri istemde bulunarak ne yapabilir? Paylı mülkiyete geçiş yapabilir. Zaten paylı mülkiyette sistem var. Dönüştürmeye burada gerek yok. Şimdi gelelim aslen kazanma durumları. Bu da sınavda çok geliyor. Mesela cebri icra satışı aslen aslan <laughs> yazmışım buraya, neyse, aslen kazanma durumu evet. Mahkeme kararıyla tescil evet. İşgal yani devletin izniyle burada aslen kazanım mı? Evet. Zaman aşımı ile edinim aslen kazanma mı sayılır? Evet. Ama arkadaşlar sahipsiz taşınırı alma, sahiplenme, bakınız bu sınavda ışık olarak önünüze gelebilir. Hayır, taşınmaz için geçerli değildir bu aslen kazanma. Şimdi irtifa hakkı mı değil mi konu? Mesela hak türlerimiz olacak. İrtifak mı? Yanına da açıklamasını bileceğiniz. Şimdi hak türümüzden biri mesela kaynak hakkı. Burada irtifa hakkı var mı? Var. Çünkü başkasının mesela suyunu kullanma hakkı. Hapis hakkında irtifa hakkı var mı? Hayır. Çünkü bu hak, hapis hakkı neydi? Alacağı güvence hakkıydı. Ne yapıyor? Bisikletini tamire götüren işte Ali, ondan sonra ücreti vermeyince bisikletçi ne yapabilir? Tamirci bisiklet hapis hakkını kullanabilir. İpotek hakkı, burada ittifak var mı burada? Hayır. Açıklama burada taşınmaz rehni. Üst hakkında irtifa hakkı var mı? Evet. Başkasının arazisinde yapı yapma hakkı, mesela müteahhitler değil mi? Burada irtifa hakkı var. Taşınmaz yükünde evet var. Mesela araziden kaynaklanan yükümlülük hakkı olarak düşünebilirsiniz bunu da. Şimdi bir de bağlı hak mı değil mi konusu var. Bu da sınavda çok çıkıyor. İşte defi hakkı, takas hakkı, yönetim hakkı, rehin hakkı, alım hakkı. Defi hakkı Bağlı bir hak değildir. Sadece kişisel savunma hakkı olarak düşünmeniz lazım. Takas hakkı da bağlı değildir. Bağımsız kullanabilirsiniz. Yönetim hakkı genellikle ortaklık ilişkisinde ortaya çıkar. Bağlı hak değil ama rehin hakkı bağlı haktır. Alacak hakkına bağlıdır. Tamam mı? Rehin hakkı bağlı haktır. Alım hakkı şarta bağlı olabilir ama bağlı bir hak değildir. Sakın alım hakkını işaretlemeyin önünüze gelirse. Şimdi kişisel sorumluluk var mı? Şıkkımız açıklama ve kişisel sorumluluk. Mesela ipotekli borç senedinde hem taşınmaz hem de borçlu sorumludur. Evet, kişisel sorumluluğumuz vardır. İpotekte de vardır. Asli borca bağlı kurulur. Borçlu kişisel olarak sorumludur. Hapis hakkında kişisel sorumluluk var mı? Var. Taşınır eşyalar için yalnız bu geçerli. Rehinden farklıdır. Aman karıştırmayın. İrat senedinde kişisel sorumluluk var mı? Var. Kişisel borç ilişkisidir. Taşınmaz da güven altına ne yapabilirsiniz? İrat senedinizi güvence altına alabilirsiniz. Şimdi geldik taşınmaz yükü ile irat senedi arasındaki farklara. Şimdi özellik taşınmaz yükü ve irat senedinin karşında. Taşınmaz yükümlülükte kişisel sorumluluk yok arkadaşlar. İrat senedinde de yok. Kıymetli evrak niteliğinde taşınmaz yükünde yok. İrat senedinde var çünkü dolaşıma çıkıyor. Dayanağımız taşınmaz yükümüzde ne? Sözleşme. İrat senedimizde dayanağımız ne? Rehin ilişkisi artı senet bakınız. Taşınmaz yükün hakkın niteliği ne arkadaşlar? Borç doğuruyor. Taşınmaz burada sorumlu. İrat senedi de hakkın niteliği nereden alıyor? Taşınmazdan doğan rehinle güvence altına alınan alacaktan. Peki taşınmaz yükünün şekli nasıldı? Tapuda yük olarak gösteriyor. İrat senedinin şekli tapuya şerh artı senet. Bakınız burada irat senedi tapuya şerh artı senet. Aman bunu unutmayın. Yenilik doğuran hak mı değil mi? Böyle mesela bakınız bu da tam bir sınav sorusu. Şimdi icazet, fesih, ön alım, takas, icap. İcazet bir yenilik doğuran hak mı? Evet, kurucu yenilik doğuran bir hak. Geçersiz işlemi ne yapıyor? Geçerli hale getiriyor. Fesih bu da bozucu yenilik doğuran bir hak yalnız. Sözleşmeyi sona erdiriyor. Ön alım hakkı kurucu bir yenilik doğuran hak. Evet, paylı mülkiyete satışa müdahale ediyor bu ön alım hakkı. Hatırlarsınız. Takas, evet, bozucu bir yenilik hak. Karşılıklı borçları ne yapıyoruz? Sona erdiriyoruz. İcap, icap ne ki icap bir sözleşme bile değil. Yani teklif niteliğinde sonuç doğurmuyor. Yenilik doğuran bir hak değildir. Hangisi yenilik doğuran bir hak değildir dersek gözünü kapat, icabı işaretle ve çık. Vasiyetname türlerini karşılaştıracağım ama ay böyle hepsini önümde görmek istiyorum.
Şimdi el yazılı vasiyetname, resmi vasiyetname, sözlü vasiyetname. Şimdi şekil şartım ne el yazılı vasiyetname? Baştan sona el yazısı ama ne var içinde? Tarih ve imza olacak kesinlikle. Resmi vasiyetnamede noter, sulh hakimi veya yetkili memur huzurunda düzenlenir. Sözlü vasiyetnamedeki şekil şartım ne? Olağanüstü halde düzenleniyor biliyorsunuz. Bu sözlü vasiyetname iki tanık önünde sözlü beyan şart. Tanık gerekir mi el yazılı vasiyetnamede? Gerekmiyor. Resmi vasiyetnamede evet, genellikle iki tanık gerekli. Sözlü vasiyetnamede de evet, en az iki tanık zorunlu, olağanüstü hal durumlarda çünkü bu. Gizlilik durumu arkadaşlar en yazılı vasiyetname türü en gizli türüdür. El yazılı vasiyetname. Resmi vasiyetname kısmen gizli. Sözlü vasiyetname ise neredeyse gizli falan değil. Okur yazarlık şartı el yazılı vasiyetnamede okur yazarlık şartı aranıyor ama resmi vasiyetnamede bu olmayabilir. Sözlü vasiyetnamede de okur yazarlık şartı olmayabilir. Geçerlilik süresi el yazılı vasiyetnamede sürekli geçerli. Resmi vasiyetnamede evet sürekli geçerli ama sözlü vasiyetnamede eğer miras bırakanın olağan durumu dönmezse bu sefer sürekli geçerli. Adam dönecek gelecek belki o olağanüstü hal savaşta işte neredeyse. Kimler düzenleyebilir? El yazılı vasiyetnameyi fiil ehliyetine sahip olan herkes düzenleyebilir. Resmi vasiyetnameyi noter ya da yetkili resmi kişi düzenleyebilir arkadaşlar. Sözlü vasiyetnameyi de olağanüstü durumda herkes düzenleyebilir. Peki iptal edilme kolaylığı bakımından karşılaştırırsak bu vasiyetname türlerini, el yazılı vasiyetname kolay, resmi vasiyetname daha kolay ama içlerinde en çok kolay iptal edilebilirlik olan sözlü vasiyetnamedir arkadaşlar. Evet, bakalım var daha. Evet. Maddi anlamda ölüme bağlı tasarruflar. Bakınız burada tasarruf türleri maddi anlamda ölüme bağlı mı? Açıklaması. Şimdi yedek mirasçı tasarruf türü, ölüme bağlı tasarruf türünde yedek mirasçı atamada maddi anlamda ölüme bağlı tasarruf mu? Evet. Evet, burada mirasçı belirliyorsun. Art mirasçı atamada bu da ölüme bağlı bir tasarruf ve koşullu mirasçı Atama var burada arkadaşlar, tamam mı? Bu ev işte annenin ama annen ölene kadar sonra senin gibi. Miras sözleşmesinde maddi anlamda ölüme bağlı tasarruf, evet, açıklama ölüm hüküm doğuruyor. Vasiyeti yerine getirme görevlisi, bu da ölüme bağlı tasarrufumuz, vasiyeti uyguluyor. Mirastan feragat sözleşmesi arkadaşlar sağ iken yapılan bir sözleşmedir. Maddi anlamda ölüme bağlı bir tasarruf değildir. Aman aman önünüze çıkarsa mirastan feragat sözleşmesini hemen ezberle. Nevin hocam söylemişti. Kulaklarıma geliyor deyiverirsin inşallah sınavda, ne diyeyim. Mirasçılık ehliyetini kıyas tablosu yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Evet. Burada mirasçılık ehliyeti var mı? Mirasın açıldığı anda hayatta olan kişinin evet var. Medeni kanuna göre sağ olan herkes mirasçı. Peki cenin, yani ana rahmindeki çocuk, bu mirasçılık ehliyeti şartlı olarak evet. Çünkü neden? Doğma kaydı ile mirasçı olacak o cenin. Gayip kişi sağ mı ölü mü belli değilse mirasçılık ehliyeti burada belirsiz oluyor ve geçici olarak yok olarak işaretliyorsunuz. Ama payı resmen idare ediliyor. Sağlığı sonradan ispat edilirse hop mirasçı sayılabiliyor. Miras bırakanı kasten ve hukuka aykırı şekilde öldüren kişi mirasçılık ehliyeti tabii ki yok, olamaz. Mirasçılıktan yoksun bırakılıyor çünkü bu. Tüzel kişilerin mirasçılık ehliyeti var mı? Evet var. Tüzel kişilerin de mirasçılık özellikleri varmış ve özellikle atanmış mirasçılıkta arkadaşlar. Miras bırakan tarafından mirasçılıktan çıkarılan kişinin ehliyeti yok. Geçerli bir çıkarma varsa mirasçılık ehliyeti tabii ki yoktur. Mirası reddetmiş kişinin de yoktur. Reddin etkisiyle mirasçılık hop sona eriyor. Peki devlet burada evet mirasçılık ehliyeti var ama tabii ki bu da yasal mirasçıdır. Mirasçı yoksa o zaman zaten devreye giriyor. Son bir tablomuz, mirasla ilgili dava türleri var. Çıkabilir, her zaman çıkabilir. Tenkis davası bu arkadaşlar, saklı pay ihlal edilmişse açılıyor. Mesela örnek neymiş? Mehmet'in saklı paylı olduğunu bilmesine rağmen Ali tüm mallarını bir arkadaşına vasiyet etmişse burada tenkis davası açabiliyorsun. Tapu iptal ve tescil davası. Haksız tapu devir yapılmıştır, açabiliyorsun. Mesela Ahmet ölümünden önce sahte vekaletle bir başkasına taşınmaz devretmişse işte bu davayı açıyorsun. Muris davasında Nedir? İşte mirastan mal kaçırmaya yönelik işlemler varsa açılıyor. Ayşe oğluna ait hisseleri kızına satış olarak gösterip bağış yapmışsa işte muvazaa. Ondan sonra muris davası açıyorsun. İstihkak davasını ne zaman açıyorsun? Mirasın malını başkası elinde bulundurursa istihkak davası açılıyor. Aa, muristen kalan bir antika eşya, tablo komşudan çıkıveriyor. Allah Allah. Hop, istihkak davasını git aç. Vasiyetnamenin iptali davası. Vasiyetname burada geçersizse açılıyor. Mesela mirasçı vasiyetnamenin aldatma yoluyla falan yapıldıktan sonra kabul etmişse vasiyetnamenin iptali davasını ne yapabiliyorsun? Açabiliyorsun. Evet, umarım faydalı olmuştur. Eğer beni buraya kadar dinlediyseniz WhatsApp numaram 0551 123 02 49'dan beni ekleyin ve bu PDF'i size PDF halinde atayım. Bugün ve yarın sadece medeni hukuktan 15 soru çıkıyor biliyorsunuz. En az bir 10 tane net yapmak için bana kalırsa arkadaşlar bu akşam ve yarın bu videoyu ya da benden isteyen olursa o PDF'i çalışın derim. Hadi görüşmek üzere. Umarım faydalı oldu inşallah. 17 dakika ha bu arada.